Merhaba arkadaşlar, bakın.
Oturmuşlar abla.
Evet.
Bu ağ varsa buralarda durmayın.
Ay, şunun tatlılığına bakar mısın? Ben en çok şu beyaz kuşu istiyorum ya.
Orada bir tehlike olabilir.
Ördek anneciğim onlar.
Ördekler küçükler.
Bili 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 diyorduk. Kaz besliyorduk.
Ben bir sıktım onun boğazını, bilmiyordum daha.
Ördekler aynı.
Küçüktün değil mi?
Bu sosyete
Evet.
Bilmiyordun.
diye anlamıyor. <laughs> İngilizce demek lazım.
Aa, kaplumbağalara bak.
Hiçbir şekilde anlamıyorum. Ya bakmak istiyorum. Evet. O kasları. Aa!
Öyle kızım kırarsın bak.
Ay,
Bak yüzüyorlar.
bir tane
Hop yat.
hala gelmiyorlar.
Gelmiyorlar mı?
Bak nasıl yüzüyorlar ördekler.
Gelmiyor.
Şu an keyifleri yerinde Aselcim. Gelmek istemiyorlar.
Bir de bakar mısınız?
Aa bak. Ufaklık geliyor bak, görüyor musun? Ufak ördekler geliyor.
Bak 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 geliyor bak.
Nerede?
Bak bak geliyor, bize doğru geliyor bakın.
Keşke ekmeği getireydik. Ben ekmeği getireyim.
Ay evet ya, ekmek getirelim de ekmek atalım.
Tamam bekle ben al.
Eslem sen burada bekle anneciğim, gel.
Ay bakmak istiyorum.
Uçarlar.
Aa bakın kaplumbağa. Orada. Kaplumbağa suyun içinde yüzüyor. Bakar mısınız şuranın güzelliğine? O babama bakar mısınız? Babam nerede ya? Ya ben en çok şu ördekleri yapmak. Evet. Gel gel yavrum gel.
Bak geliyor, yine geliyor. Kızlar bakın ördek geliyor.
Gel yavrum gel.
Ah, bak cevap verdi sana.
Ne dedi?
Geliyorum dedi.
Gel gel gel.
<laughs>
Tamam diyor. Bak ben sana mama vereceğim tamam mı? Baban burada sana mama verecek. Dur burada bekle. Bekle burada. Dur burada bekle. Gel buraya gel. Bana doğru gel. Anne bu hangi dili konuşuyor? Ana Türk konuşuyor.
Bili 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 al.
Nerede?
Alın kızım. Şurasına parça parça var. Asela.
Küçük küçük atın tamam mı?
Alın gençler siz de atın.
Yok benim elim dolu.
Kız hepsini atma. Ufak ufak at.
<laughs> Şuradakiler.
Bunlar yiyor mu ya? Aha geliyorlar geliyor. Sürü halinde geliyorlar. <laughs>
Ekmeğin kokusunu aldılar. Asel, Eslem bak. Diğerleri de geldi. Buraya verin istersen bak.
Vallahi hepsi giriyor. <laughs> Vallahi ekip geliyor.
<laughs> Ekip kokuyu aldı geliyor.
Ana hepsi geliyor.
Eslem ekmeği ufak ufak at Eslem. Diğerleri de geliyor, onlar da tadamaz. <laughs> Keşke daha çok getirseydik ya. Korkma kızım, korkma.
Aselcim gelir misin? Gel bak.
Bak.
Ben buraya çok korkuyorum. Erkan abi.
Gel.
Ne?
Gel buraya.
Oo, sen de diğer çocuklara götür.
Eslem ne yapıyorsun? Çok tatlılar değil mi?
Asel, Eslem.
Anne, anne buraya. Anne gördün mü? Buraya şeyini uzattı. Ayaklarına bak ya.
Görmedim anneciğim.
Benden bu kadar var.
Bana
Oo,
Kızlar alın.
ekmek kalmadı.
şuraya bakın kızlar.
Bu kadar var.
Anne seni bana paylaşır mısın? Anne bana ekmek kalmadı.
Eslem azıcık hepsini atma Eslem. Azıcık ver, onu ver bana atın onu. Parçalayarak atın. <laughs>
<laughs> Sanırım bu işten en çok keyif alan babamız oldu. <laughs>
Alın çocuklar. <laughs> Bayram harçlığı.
Anne bak. Arkadaşlar bakın buraya bakın. Bakın. Bakın az önce burasını uzattı.
Buraya mı koydun? Bakalım.
Bakın.
<laughs> Eslem şöyle elimizde mi versek?
<laughs>
Verebilir miyiz? Baba verir bence.
Baba ısırır mı?
He. Ver yok be.
Babası biraz eline koysana şöyle.
Olur olur. Azıcık tutayım şöyle.
Eslem.
Ama alıştırmışlardır ona ya.
Bakalım.
<laughs>
<laughs>
Isırdı mı?
Asel sen de koy bakalım böyle.
Dişleri çok küçük kızım. Ama sizin parmağınızı alır.
Bir şey olur mu?
Yok be.
Hayır.
Asel bir kere ben de yapmak istiyorum.
Ver. Ver.
Asel verir misin?
Azıcık ekmek ver, hepsini atma. Gel şimdi kazları da besliyorlar. Ah.
Korkuyorum ama.
Tut tut tut.
Yok valla.
Biliyorsun ha Asel. Hı.
Korkuyorum.
Ah.
<laughs>
Başka hepsini atma ama.
Yok ben yapamayacağım ya. Ah. Ben korktum.
<laughs>
<laughs>
Baba ısırıyor mu?
Ah. <laughs> Yok ya kaka ya.
Baba.
Kaşığa değil ya.
Başka ekmek var mı?
Da yiyeceğim.
Yok.
Sen biraz versene.
Başka yok ya. Çok az getirdik. Keşke biraz fazla getirseydik.
Eslem azıcık. Ana para burada.
Aa, şunlara bak.
Hadi biliyorsun götür hadi bak akşam oluyor.
Hı?
Götürsene oraya. <laughs> Korktu.
Bir daha versene Mert.
Korkmayın kızlar, korkmayın.
<laughs>
Ekmeğim bitti. Gelin buraya bakın. Ne var? Ben ekmek. Da.
La. Bak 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 burada ne var bak.
Tam yemeklerimiz gidiyor diyor. <laughs>
<laughs>
Isırmaz ki ördekler.
Nereye gidiyorsun?
Eslem buraya gel anneciğim.
Nereye?
Hiç ekmeğimiz kalmadı.
Evet.
Ne vereceğiz şimdi?
Bizimkiler nerede Ayla?
Gitme. Kızım.
Eslem buraya gel. Gel anneciğim.
Aa bakın anne bak anne bak burada çok kaplumbağa var.
Evet bak buradalar.
Aa bak annesi ve yavrusu.
Oyun aa vuruyor kaplumbağa birbirine.
Önünü kesmeye çalışıyor, gördünüz mü?
<laughs> Gitme diyor. <laughs> Terk etme diyor.
Bak bak bak.
Hakikaten önünü kesmeye çalışıyor ya. Bak bak bak.
Evet bak. Aa gitme diyor, gitme.
Ana.
Eslem ne diyor öyle? Gitme mi diyor kızım?
Vallahi önüne geçiyor hep ya. Bırakmıyor yani bak gitsin.
Gitti mi?
Yok yok burada. Nasıl ittiriyor ya?
Aa bakın aileye bakın arkadaşlar, aile ördeklere bakıyor.
Gördün mü? Evet.
Çok güzel. Anne bak, baksana oraya.
Kızmıyorum ben.
Eslemciğim buraya gel.
Arkadaşlar bakın oraya.
Evet gösteriyorum Aselcim arkadaşlarına.
Aa bakın oralarda da var.
Nerede?
Orada bak.
Ha evet, çok uzaklarda da var.
Evet. Aa bir tanesi uçtu, gördünüz mü? Arkadaşlar çok güzel bir şey işte.
Çok mu güzel burası?
Baba, baba, baba. Arkadaşlar. Bak. Ya. Anne bir gelsene. Bir gel bak. Burada keyif yapıyor. Kaplumbağa.
Bakalım.
Güneşleniyor.
Oo evet, kayalığın üstüne çıkmış, taşın üstüne.
Aa bakın bir tane daha büyük bir kaplumbağa. Ay bu ne?
Kaplumbağa anneciğim onlar.
Hayır bu kaplumbağa benim. Boru boru.
He, bir boru koymuşlar anneciğim, su borusu.
Anne baksana kaplumbağaya.
Nerede?
Bak orada.
Geliyorum. Uuu, bu bayağı büyükmüş.
Biliyorsun burada bir aile faciası var.
Ne oldu?
Bak şu dişi tamam mı?
Hala izin vermiyor değil mi?
Şu da erkek bırakmıyor tamam başka yere baksın diye.
<laughs>
Adam en sonunda evi terk edip gidecek bak bak. Bıktı dırdırından.
Bak bak. <laughs>
Bak yaramaz yaramaz.
Çok yaramazlar, çok.
Oğlum kuşum vardı.
Öyle mi?
Anne bir söyleyeceğim. Oralar daha çok güzel. Ama güller çok.
Hadi arkadaşlarınıza bay bay deyip kapatıyorum. Eslem.
Sayfamıza abone olmak için, like atmayı 200 bin 80 150 bin tane gelirse buraya bakın. Sizlerle Brawl Stars Scary Teacher videosunu açacağız.
<laughs> Evet, hadi bay bay yap Eslem'cim sen de.
Benden de bay bay.
Bay bay.